Kapağını kapatacağım. Yaklaşık 10-15 gün burada da ilaç yapımız devam edecek sevgili arkadaşlar. Ondan sonra hem meyvelerimize hem çiçeklere hem de meyvelerin köklerine güçlenmesi için doğal ilacı vereceğiz arkadaşlar. Sevgili takipçilerim merhaba. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. İzmir'deki bağ evimizden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere çok fayda göreceğiniz faydalı bir videodan bahsedeceğiz. Salyangozlardan nasıl kurtuluruz? Sadece salyangoz değil değerli takipçilerimiz. Kelebeklerden, meyve kurtlarından, böceklerden, her türlü haşereden, basradan, yapraklarını yiyen basralardan, güllerinizden, aklınıza nasıl bir bitki geliyorsa, üzüm, incir, domates, biber, patlıcan, aklınıza ne geliyorsa diyorum bak. Bütün çiçekler de dahil. Yani hiç atılmayacak hiçbir şey yok. Hepsini atabilirsiniz. Hem de güvenle atabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Çünkü yaptığımız ilaç tamamen doğal. Bu yüzden hiçbir şekilde insanlara zarar vermezken bize zarar veren haşerelerden, böceklerden %100 bizleri kurtarıyor değerli arkadaşlar. Hem de hiç para ödemiyorsunuz. Bakın böyle bir şey var mı? Evet var. Gerçekten biraz sonra sizlere göstereceğim. Kendim yaptım, kullandım ve %100 sonuç aldım. Sizlere de bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle sevgili arkadaşlar, kimyasallar biliyorsunuz başta kanser türleri olmak üzere insan vücuduna oldukça zararlı. Hatta çok çok zararlı. Isırgan otları bakın ne hale gelmişler. Yavaş yavaş artık çürümeye başladılar. Yapraklar tamamen eridi. Sapları da eriyecekler. Yavaş yavaş ilaç haline geldi artık. Tamamen bakın yaprakları bitti. Şimdi bu 5. günde arkadaşlar, bir 5 gün daha durduğunda, 5-6 gün daha durduğunda bu tamamen ilaç haline alacak ve gübre olarak da kullanılabileceği gibi aynı zamanda yapraklara da atacağız bunu, üzümlere, ondan sonra meyvelere. Süzdükten sonra bunun orantıları var. İnşallah o orantılarını da o şekilde ilaç atarken size göstereceğim. Şu anda olma aşamasında, olduktan sonra tekrardan sizlere nasıl kullanıldığını göstereceğim. Isırgan otu gübresi ve doğal ilacının.
Böyle kapağını kapatıyoruz. Üzerine de bir ağırlık koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde taşmayı önlemiş oluyoruz yani. Bu videodan sonra artık cebinizden 1 lira para çıkmadan bahçenizdeki bütün meyvelere, bütün çiçeklere, bütün bitkilere güvenle kullanabileceğiniz bir ilaç hazırlayacağız. Ben hazırladım. Sizlerin de bunu hazırlamanızı tavsiye ederim. Değerli arkadaşlar, kesinlikle %100 bitkisel, sadece ısırgan otu ve su. Başka hiçbir şey yok. Önümde görüyorsunuz, bakın şöyle. Şimdi ben bunu 10 gün önce, 15 gün önce köyden ısırgan otlarını topladım. Buraya kovaya ısladım ve ara sıra karıştırarak ilacımı hazır hale getirdim. Biraz sonra sizlere salyangozlar, böcekler nasıl zarar vermiş bitkilerimize onları da göstereceğim. Ve bundan sonra zarar veremeyecekler. Çünkü ısırgan otunun olmasını bekledim 15 gün. O yüzden de 15 gün süre boyunca da kabaklarımıza ve diğer bitkilerimize salyangozlar musallat oldular ve büyük bir zarar verdiler değerli takipçilerimiz. Şimdi bu ısırgan otunu nasıl yapacağız? Isırgan otunu topluyoruz değerli arkadaşlar. İşte böyle bir bidonun içine ya da bir kovanın içine ıslıyoruz. Ara sıra böyle karıştırmak suretiyle içindeki yapraklar tamamen su olana kadar karıştırıyoruz değerli takipçilerimiz ve ilacımız hazır hale geldi. Büyüklü ufaklı salyangozlar görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunlar tamamen kabaklara saldırı yapıyorlar ve kabakları bitiriyorlar. Sadece kabakları değil. Bunun yanında domatestir, işte patlıcandır, biberdir. Ne kadar fideleriniz varsa onları yiyerek zarar veriyorlar. Yani fideler kesinlikle kuruyorlar ve kurtulmuyorlar arkadaşlar. Her şeye zarar veriyorlar. Bahçenizde size ne kadar sevdiğiniz çiçekler varsa onlara da zarar veriyorlar. İşte bu yüzden de bunları önlemek için, bunlarla mücadele için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Isırgan otundan doğal ilaç yapıyoruz. Isırgan otunun nasıl yapıldığını videomun içinde göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi kabaklarımıza ısırgan otundan hazırlamış olduğumuz doğal ilacı atacağız. Biliyorsunuz kimyasal ilaçlar birçok hastalıklara davetiye çıkarıyor. Başta kanser türleri olmak üzere. O yüzden de bahçemizde biz kimyasal kullanmıyoruz. Kendimizin yapmış olduğu bitkilerden kullanacağız. Bu yıl birazcık geç kaldım. Köydeydim. Hazırlayamadım. Hemen köyden topladım geldim ısırgan otlarını. Yaklaşık bir 15 gün fermentasyon dönemi var. O döneme kadar da bizim bu misafirler bayağı halletmişler bizim kabakları arkadaşlar. İnşallah bugünden itibaren hasar veremeyecekler. Bakın her biri bir tarafa dağıldı gidiyorlar. Kabaklara saldırıya gidiyorlar. Şöyle biraz gelin bakayım, dağılmayın. Gel şöyle. Çok geziyorsunuz siz. Evet. Misafirlerimiz gezintiye çıkıyorlar ve kabaklara yapışarak kabakları yiyorlar arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, bakın salyangozlar bu şekilde zepselere, meyvelere zarar vererek bu kabakların oluşumunu engelliyorlar değerli takipçilerimiz. Şöyle bakın, her tarafa sarmışlar gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın şöyle kabaklarımıza bu salyangozlar zarar veriyorlar. Çünkü yapraklarını yiyerek bitkileri zarara uğratıyorlar. Bu yüzden bunlara ne yapmak lazım? Salyangozların sebzelerimize zarar vermemesi için doğal ilaç atacağız arkadaşlar. Isırgan otundan hazırlamış olduğumuz doğal ilaçları bunlara attığımızda yapraklarını yemeyecekler artık. Hem zehir değil, yani tamamen doğal arkadaşlar. Isırgan otundan hazırlayacağız bu yaptığımızı. Şöyle bakın kabaklara bunlar böyle girerek, yapışarak büyümesini engelliyorlar ve meyveleri yiyorlar değerli takipçilerimiz. Evet sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi bakın kabaklara da yapışmışlar ve bu şekilde kabaklara zarar vererek kabakların büyümesini engelliyorlar ve kabaklar bu şekilde çürüyorlar. İşte bundan dolayı bunlara doğal ilaç atacağız ve salyangozdan tamamen kurtulmuş olacağız değerli takipçilerimiz. Şöyle baktığımız zaman bakın her kabakta hemen hemen salyangoz görmemiz mümkün değerli takipçilerimiz. Bu şekilde bunlarla mücadele edeceğiz şimdi. Bakın salyangozlar bu şekilde kabakların yapraklarını deliyor sevgili takipçilerimiz. Kabaklar böyle ondan sonra çürümeye başlıyor. İşte en belirgin bakın gövdesine doğru tutulmuş Şöyle bakın değerli takipçilerimiz. Salyangoz gövdesine doğru tutunmuş ve kabağa zarar vermiş. Kabak burada çürümüş, yemiş. Bakın salyangoz böyle yaralamış kabağı. Sevgili arkadaşlar bak salyangoz yediği için de bunlar çürüyorlar. Bu şekilde kabaklar çürüyor. Hemen hemen bütün kabakların dallarında bunlar var. Bunlarla mücadele şart. Yapışıyorlar bakın böyle. İşte bakın. Bunlar böyle kabakları çürütüyor. Yiyerek değerli arkadaşlar. Şuna bak, her tarafında var. Gördüğünüz gibi bakın. İşte bakın. İşte. Kabaklara bakın nasıl zarar vermişler. En belirgin şekilde görünüyor arkadaşlar. Değdikleri yapraklar kesinlikle kuruyor. Çünkü oraları yiyorlar. Yedikleri için de kabaklar verimden düşüyor. Hepsi yapışmışlar. İşte bakın. Şöyle baktığımız zaman değerli takipçilerim zararın ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde diğer sadece kabak değil. Diğer bütün zepselere bunlar musallat oluyorlar ve bu şekilde zarar veriyorlar. İşte bakın sevgili takipçilerimiz en belirgin yapraklara nasıl zarar vermişler. Bakın yapraklar sararmış ve kuruyorlar. Aynı şekilde dibindeki kabaklar da bu şekilde kuruyorlar. Böyle yiyerek bütün zepselere, meyvelere zarar veriyorlar değerli arkadaşlar. Bakın her tarafa sarmışlar değerli arkadaşlar. Kabakların içine, köklerine kabakları yiyorlar, kurutuyorlar. Şuna bak. Bakın çiçeklere de aynı şekilde. Çiçeklere de yapışmışlar böyle. Çiçeklerde de var arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl zarar veriyorlar. Gözünüzle gördünüz. Sevgili takipçilerimiz, önce ısırgan otumuzu bir süzgeçten süzüyoruz.
Süzmüş olduğumuz ısırgan otunun suyunu bir su bardağını 18 litrelik su tulumbasına atacağız ve üzerine su koyacağız, seyrelteceğiz arkadaşlar. O şekilde zepselerimize, meyvelerimize, bitkilerimize atacağız. Şimdi tulumbamızı getirelim ve atıma başlayalım. Bir su bardağı üzerine dökeceğiz ısırgan otunu. Şöyle bir su bardağı dolusu ısırgan otu suyunu tulumbamızın içine döküyoruz. Üzerine suyla dolduracağız. Tulumbamız bu şekilde dolduktan sonra ilacımız hazır hale gelecek. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle ısırgan otu ilacımızdan püskürtüyoruz. Elmalarımıza da atabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bütün zepselerinize, meyvelerinize güvenle doğal ilacı, ısırgan otu ilacını atabilirsiniz. Başka bir faydalı videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar. Hoşça kalın. Şahin Video kanalımıza abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.